Bulamadın mı? He? Sen evini bulamadın da bizim terasımıza mı geldin ama ya? He? Sen çok tatlısın. Sen çok güzelsin. Emir seni görürse bırakmaz ama biliyor musun? Paçalı güvercin. Gel bir kerecik seveyim seni. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Sen çok tatlısın. Sen kaç saattir beni dinliyorsun ama ya. Gerçekten sen kaç saattir beni dinledin dışarıda. Benim derdimi dinledin. Ben sana derdimi anlattım. Sen de bana derdini anlattın. Evini bulamamışsın. He? Evini mi bulamadın sen? Dışarıda korktun mu yoksa? Hı? Dışarıda korktun mu yoksa? Canım güvercinim, canım güvercinim, korkma, korkma, korkma. Benden sana zarar gelmez. Benden sana zarar gelmez biliyor musun? Ay.